Bugün kedilerin insan koruyucularını nasıl seçtikleri gibi ilgi çekici bir konuya dalacağız. Bir kedinin neden sizi özel insanı olarak seçtiğini hiç merak ettiniz mi? Bu videoda bu ruhani bağlantının arkasındaki nedeni keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Kedilerin insan koruyucularını seçmenin benzersiz bir yolu vardır. Bu sadece fiziksel çekim veya uygunluğun ötesine geçer. Oyunda derin bir ruhani bağlantı var. Kedilerin sezgileri ve enerjiyi algılama yetenekleri güçlüdür. Enerjileri bizden daha iyi hissedebilirler. Çekim yasasına göre işlev görürler. Kediler hayatımıza üstad olarak hizmet etmek ve bize ruhsal keşfe giden yolu göstermek için geliyorlar. Kaç kez bir şey için üzüldünüz veya endişelendiniz ve bu süreçte kedinizle oynadınız, fark etmediniz ama yaptığınız eylem stres ve kaygıyı serbest bıraktı, çünkü kedinin de auranızı temizleme amacı var. Kedinin frekansı sizinkinden çok daha yüksektir. Bu yüzden kedinizle vakit geçirdiğinizde frekansınız da yükselir. Güçlü bir koruyucu enerjiye sahiptirler. Aslında siz bu dünyevi aleme gelmeden önce bile siz ve kediniz tanışmaya ve onun yaşamınızda sizin enerjik koruyucunuz olarak hizmet etmesine karar verdiniz. Her kedinin kendine özgü ruhsal armağanları ve kişiliği vardır ve sizi ruhsal ihtiyaçlarınıza göre seçerler. Kediler olağanüstü nitelikleri nedeniyle insanlık tarihi boyunca saygı görmüşlerdir. Eski uygarlıklardan modern zamanlara kadar kediler son derece değerli olmuşlardır. Kalplerimizde ve yaşamlarımızda özel bir yere sahip olmuşlardır. Kedilerin insanlarla olan ruhsal bağlantısı yeni bir olgu değildir. Kediler sadece ruhani varlıklar olarak görülmemiş, aynı zamanda pratik katkılarından dolayı da değer görmüşlerdir. Mısırlılar kedilere, tarım toplumlarında yaygın olan fare ve yılan gibi zararlıları kontrol etme yetenekleri nedeniyle değer verirlerdi. Bu zararlıları kontrol altında tutarak, kediler mahsulün korunmasında ve gıda depolanmasında çok önemli bir rol oynamış, bu da onların saygı duyulan yoldaşlar olarak statü kazanmalarına yol açmıştır. İlahi rolleri pratik işlevlerinin ötesine geçer. Mısırlılar kedilerin büyülü ve mistik güçlere sahip olduğuna inanırlardı. Kediler hem güneş hem de ay sembolizmiyle ilişkilendirilir, zarafetleri ve duruşları ilahi doğalarının tezahürleri olarak kabul edilirdi. Kedilerin fiziksel ve ruhani dünyalar arasında seyahat etme yeteneğine sahip olduklarına inanılır ve insanlar ile tanrılar arasında aracı olarak kabul edilirlerdi. Kedinin eski Mısır kültüründeki birincil rolü sanatlarında görülebilir. Bu tasvirler, kedilerin eski Mısır'daki ruhani ve kültürel önemine dair kanıtlar sunmaktadır.
Bireyler olarak benzersiz enerji titreşimleri yayarız, kediler yüksek duyuları ile bu enerjilerle bağlantı kurabilir, algılayabilir ve rezonansa girebilirler. Kediler insan koruyucularını enerjisel uyumluluklarına göre seçerler. Görme, işitme, koku alma ve dokunma gibi son derece hassas duyu organlarına sahiptirler, bu da çevredeki ince enerjileri ve değişiklikleri algılamalarını sağlar. Kedilerin koruyucularını seçtiğini unutmamak önemlidir, ancak bu bağlantıyı tanımak ve onurlandırmak bize bağlıdır. İnsan koruyucular olarak bizim sorumluluğumuz, onların sevgi ve ilgisine karşılık vermektir. Kedi dostlarımız da bu ruhani bağlantıyı bu şekilde geliştirebilir, sevgi, saygı ve anlayış yoluyla güven inşa edebilir, kaliteli zaman ve ortak faaliyetlerle bağı besleyebiliriz. Kedi dostlarımızla güçlü bir ruhani bağ kurmanın karşılıklı faydaları, anksiyete ve depresyon seviyelerini de düşürür, bunu unutmayın. Unutmayın, bir kedi tarafından koruyucu olarak seçilmek gerçek bir onurdur. Bu her iki taraf arasındaki özel bağı, ne ve anlayışın bir kanıtıdır. Bu bağa değer verin ve besleyin, çünkü inanılmaz bir manevi değeri vardır. Kedinin bizi seçme olasılığına açık olalım. Bize verdikleri manevi bağı ve sevgiyi kucaklayalım. Kedi maneviyatı, yüzyıllardır insanları büyüleyen bir konudur. Kedilerin oyuncu ve çevik doğalarıyla görünüşte çelişen sakin ve sakin bir doğaya sahip benzersiz yaratıklar olduğu inkar edilemez. Birçok kültür kedileri ruhani semboller olarak görmüş, onlara yüzyıllardır onurlandırılan ve saygı duyulan sezgisel ve mistik bir yetenek atfetmiştir. Örneğin eski Mısırlılar kedilere ilahi varlıklar olarak tapmış ve tanrıça Bastard bir kedi şeklini almıştır. Kediler kutsal yaratıklar olarak kabul edilir, tapınaklarda ve evlerde bulunmalarının iyi şans getirdiğine ve kötü ruhları uzaklaştırdığına inanılırdı. Daha yakın zamanlarda kediler çeşitli şekillerde maneviyatla ilişkilendirilmiştir. Bazıları için bir kedinin varlığı sakinleştirici olabilir ve birçok insan, bir kediyle vakit geçirmenin onları günlük yaşamın stresinden uzaklaştırmaya yardımcı olabileceğini düşünür. Memnun bir kedinin nazik mırıltısının vücut üzerinde rahatlatıcı bir etkisi olduğu bilinmektedir ve birçok insan kedilerinin tüylerini okşayarak rahatlamaktadır. Kedilerin psişik yeteneklere sahip olduğuna ve insan algısının ötesindeki enerjileri hissedebildiğine inananlar da vardır. Hatta bazı insanlar kedilerin ruhlarla iletişim kurabildiğini iddia etmektedir. Genel olarak, kedilerin maneviyatı son derece kişisel ve öznel bir şeydir ve her kişi buna kendisi karar verir. İster bu inanılmaz yaratıkların mistik güçlerine inansın, ister sadece güzel bir dostun arkadaşlığından keyif alsın, isterse de kedisiyle fiziksel gerçekliği aşan daha derin bir bağ hissetsin. Kesin olan bir şey var, kediler güzellikleri ve zarafetleriyle bize ilham vermeye ve bizi büyülemeye devam eden gerçekten harika yaratıklardır. Bir dahaki sefere kadar, siz ve kedi dostlarınız neşe, rahatlık ve derin bir ruhsal bağlantı bulmaya devam edin.
Kedilerin insan koruyucularını nasıl seçtiğine dair bu keşifte bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz, daha fazla eğitici içerik için beğendiğinizden, paylaştığınızdan ve kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun.